Biraz sosyal medya yönetiminden konuşalım istiyorum. Markalar ilk dijital bir şey yapalım dediklerinde aklına ilk gelen olay sosyal medyamızı yönetmemiz lazım. Hadi toplanın, sosyal medya yönettirmeye gidiyoruz gibi bir durum söz konusu. Aslında dijitalin bir kanalı, evet güçlü bir kanalı sosyal medya ama sadece sosyal medya diyemeyiz. Ama bu videoda sosyal medyada neleri yapalım, neleri yapmayalım gibi böyle genel aslında bir konuşma yapalım istiyorum. Şimdi sosyal medya yönetimi sizin alanınıza, sektörünüze, hizmetinize, ürününüze göre değişen, tamamen değişen aslında bir planlama. Dijitalde markanızı yönetmek için kesinlikle olması gereken, hani bu artık tartışmaya açık bir konu değil, olması gereken maddelerden biri. Ama şöyle bir zaman içerisinde artık son zamanlarda en azından kendi adıma çok rastlamasam da şöyle bir yanlış algı var. Bu yanlış algı işte müşteri şöyle gidiyor ajansa, işte günde 3 paylaşım istiyorum, 5 paylaşım istiyorum, bana ayda sadece 10 paylaşım yeter gibi. Bu aslında sizin talep edebileceğiniz, direkt sayıyla gidebileceğiniz bir alan değil. Gerçekten stratejistlerin ya da sosyal medyanızı yönetecek ekibin buna karar vermesi sizin müşteri dinamiklerinizi, alışkanlıklarınızı ölçtükten sonra bir strateji çıkarmasıyla aslında ortaya çıkacak şeyler. Müşteri bu noktada çok bilinçli olmayabiliyor tabii ki. Sadece sosyal medyasında bir bedel ödedim, hadi hep bir hareket olsun gibi bir taleple yaklaşabiliyor ama orada gerçekten önünde durup doğru şekilde yönlendirmek lazım marka açısından da en azından. Hani müşterilerde genelde bir sözleşme yaparken paylaşım adedi belirtmeyiz. Paylaşım adedi belirtmememizin de zaten temeli bu. Müşteri bir şekilde başlıyoruz işine. İlk baştaki stratejiyle 6 ay sonraki ya da 3 ay sonraki aynı olmayabiliyor. O yüzden burada anlık dinamiklerle biraz bu yönde harekete geçmek aslına baktığınızda çok daha doğru. Paylaşım adetlerine ben çok takılmaması gerektiğini düşünüyorum. Hatta sadece paylaşım adedi değil, bence artık önemli olan sayfanın ne kadar etkileşimde olduğu, sizin etkileşim için neler ürettiğiniz, sayfadaki o hareketlilik bence aslında asıl önemli olan. Hani ben kendi adıma söyleyeyim, ben artık kolay kolay beğen butonuna basmıyorum. Bu aslında sosyal medyada kullanıcının alışkanlıklarının değişmesiyle alakalı bir durum. Zaten inanılmaz hızlı tüketmeye başladık. Bir de beğen butonuna basarak açıkçası vakit kaybetmiyorum. Çok yakın bir arkadaşım olur. Tamamen kişisel iletişimde beğen butonunu kullanıyorum ama bir markanın bir reklamını gördüğümde tüylerim diken diken olmadıysa açıkçası çok beğen butonu ya da daha sonradan gitmek istemediğim, tercih etmeyeceğim bir yerse kaydet butonuna açıkçası basmıyorum. Kendinizi sorguladığınızda aslında bence siz de buna yakın cevaplar vereceksiniz. Etkileşimi ölçün. Bir markada ya da markanızda etkileşimi nasıl arttırabilirsiniz? Artık Instagram'ın bu konuda çok fazla ürettiği aslında interaktif kullanabileceğiniz materyaller var. Özellikle story tarafı için ürettiği materyaller var. Bu yüzden özür diliyorum. Köpeğim Kemi şu an önemli.
Alalım. Ürettiği materyaller var. Olabildiğince bunu yönettiğiniz sayfalara ya da markanıza entegre ediyor olmanız lazım. Siz ne kadar sayfanızda etkileşimi arttırırsanız, yani insanlarla o iletişimi arttırırsanız, onların size bir şeyler göndermesini sağlarsanız haliyle gösterim sayılarınız, keşfete düşme oranlarınız biraz daha artacaktır. Tamamen stratejinizi buna yönelik insanların size dokunmasını sağlayacak şeyler üretmeniz gerekiyor aslında içerik anlamında. Instagram'da keyifli bu yönde üretebileceğiniz şeyler. Genelde ben şöyle bir yol izliyorum. Öğrenmek bitmiyor ve ben bu konuda da çok fazla bilmediğim şey olduğu kanaatindeyim. Olabildiğince uluslararası sayfalar takip ediyorum. Yani hani benimle alakası olmasa, sektörümle alakası olmasa da uluslararası sayfalar takip edip orada ekstra neler yapılıyor, gündemi takip etme, anlama, dinamik kalma açısından önemli buluyorum. Hani bu şey değil, kötü bir şey değil. Bir yerlerden, bazı çalışmalardan esinlenerek onları kendinize uyarlamanız. Bence hem markayı kendi yönetenler için söylüyorum, hem sektörde meslektaşlarım için söylüyorum. Bu yönde açıkçası önemli buluyorum. Mutlaka birbirinden farklı farklı alanlarda takip edin. Yani mesela NASA da benim için takip edilecek bir platform ya da yurt dışında bir mimarlık sayfası da takip edilecek bir platform. Çünkü insanlar gerçekten çok keyifli işler ortaya koyuyorlar. Gördükçe mutlu oluyorsunuz. Mutlu olduğunuz şeyi de haliyle kendi markanıza uyarlamaya çalışıyorsunuz. Bu yönde öğrenmenin bitmediğinin bir daha altını özellikle çizmek istiyorum. Sosyal medya kullanımında reklam da tabii ki çok önemli. Her zaman söylüyorum. Reklamsız bir sosyal medya çiçeksiz bir bahçe gibi benim için çok da bir anlamı yok. Mutlaka etkileşimi sadece takip eden insanlarla değil, potansiyel sizle ilgilenecek insanlarla da aslında sağlamanız lazım. O yüzden minik de olsa mutlaka her markanızın reklam bütçesi oluyor olması lazım. Yoksa kendi içinde dönen bir sistem oluyor ve memnuniyetsizlikler yaklaşık 2-3 ay sonra başlıyor. Meslektaşlarım ya da bu işi freelance yapan arkadaşlarım için bunu söyleyebilirim. Markaları hep her zaman reklama yönlendirin. Ama burada tabii ki reklama yönlendirdiğinizde bir de işin içine reklam içerikleri giriyor. Dikkat çekici, az önce söylediğim farklı hesapların dünyada neler yaptığını incelediğinizde ve onları kendinize uyarladığınızda tatlı sonuç alacaksınız. Akımları yakalamak bazen önemli, markaya göre bazen bir önemi yok. Ama ben bazı akımları seviyorum. Gerçekten hani markalar içinde keyifli sonuçlar ortaya çıkıyor. Eğer uyarlayabileceğiniz elinizde özellikle ki bence restoran, kafe, bar, pub gibi yerlerde bu tarz akımların çok daha çalıştığını düşünüyorum. Bu anlamda çok iyi içerikler üretebilirsiniz. Sosyal medyaya eğlenmiyorsanız eğer yönetebileceğiniz bir yer olmaktan açıkçası çıkıyor ve bir şey üretmediğiniz zaman da oradan sonuç alamıyorsunuz ve sonuç alamadığınız zaman tabii ki her insani davranış olarak ya sosyal medyadan da bir şey olmaz diye çamur atmaya başlıyoruz.
Öyle değil inanın. Hani iyi şeyler üreterek sürekli üretmenizden bahsetmiyorum. Bu çok zor zaten. Her gün kreatif bir şey bulayım, her gün kreatif bir paylaşım yapayım. Bu çok gerçekçi de değil. Hani ajanstan da bu beklenmez. Yani her gün kreatif bir içerik bulsun. Bize her gün herkesin ağzını açıkta bırakacak bir şey paylaşsın. Bu da çok gerçekçi bir sonuç değil. O yüzden hani olabildiğince dinamik olabileceğiniz, iyi sonuçlar alabileceğiniz bazı ay içerisinde 3-5 farklı fikire yer vermeniz gerekiyor. Özel günler bence hepimizin kanayan yarısı. Her özel gün kutlanmaz. Allah'ınızı seviyorsanız artık şu huyunuzdan vazgeçin. Yani markanın işte X günle alakası yok ama onu kutlamak istiyor. Hani çok absürt reklamlar vermek istemiyorum. Şu an günler söylemek istemiyorum. Kimsenin de kalbini kırmamak için ama yani her özel gün kutlanmaz. Her markada her özel gün kutlanmaz. Bunu işte markanın stratejisini oluştururken işte 15 post uygun görüyorsunuz ama marka sizden 30 tane özel günü kutlamanızı bekliyor. Hani böyle bir şey açıkçası söz konusu bile değil. Hani benim vazgeçilmezim milli bayramlardır. Milli bayramları ve 10 Kasım'ı herhangi bir markamda atlamayı uygun görmem. Onun dışında markayla doğru orantılı bir gün varsa, işte bir diş hekimi ise hani diş hekimi gününü kutlamayı tabii ki tercih ederim. Yani bu olması gerekiyor zaten. Bence diş hekimleri niye bir mühendisler gününü kutlasın? Çok anlamlı değil. O yüzden marka, yani sayfanıza baktığınızda da çok doğru değil. Bir de ben olabildiğince bu tarz günleri milli bayramlar dışında, tekrar altını çiziyorum ve 10 Kasım dışında bu tarz günleri story'de kutlamayı biraz daha uygun buluyorum. Hani ben özellikle milli bayramlar 10 Kasım diyorum ama tabii ki marka bazı günleri kutlamak istemeyebilir. Ona da hani saygı duyuyoruz. Tabii kutlamak istemeyen kutlamayabiliyor. Burada hani belli noktalarda markanın da fikrini almak bizce önemli. Sosyal medya sonuçları arkadaşlar her zaman eğer müşteri tarafını tatmin edici sonuçlarsa sizin çok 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 uzun yıllar çalışmanıza sebep olan şeydir. İyi bir kanaldır. Pazarlamayı çok güçlendirirsiniz. Markanın hani hizmet ya da ürün hiç fark etmez. Satışlarını daha da kolaylaştırırsınız. Strateji oluşturmanın kolay olmadığının hepimiz farkındayız. Lütfen bunun kolay olmadığını markanızı da ilk geldiğinde anlatın ki ilk başta muhteşem şeyler ortaya çıkacağını düşünmesinler. Bu biraz tecrübedir. Ben markalarıma genelde birbirimizi anlamak için 3 ay gibi bir zaman veririm. O 3 ayda karşılıklı huyumuz, suyumuz, ne beklediğimiz, markanın gerçekten işlerinin ne anlama geldiğini anca o zaman anlayabiliyoruz. Bunun tabii ki hızlandırılmış versiyonları var mıdır? Aynı sektörde daha önce çalıştıysanız tabii ki bu anlamda öngörüleriniz vardır. Bunları hayata geçirirsiniz. Sosyal medya, bunu freelance ya da kendi işini kurmak için hevesli olan arkadaşlar için söyleyeceğim. Çok iyi bir pazarlama kanalı. Yani çok fazla marka edinebilirsiniz. Ciddi bütçeler kazanıp hayatınızı değiştirebilirsiniz. Ama bunu dediğim gibi iyi yapıyor olmanız lazım. Markanın iyi sonuç alıyor olması lazım. Sizin de bu noktada üretmekten kafanızın background böyle sürekli çalışacak.
Sürekli gördüğünüz her şeyi uyarlamanız gerekiyor. Bence bu işteki en temel noktalardan biri bu. Eğer uyarlamayı doğru yaparsanız, uyarlamanın sonuçları çok keyifli çıkarsa markanız da bir o kadar keyif alacak. Siz de tabii ki bunun sonucu olarak ister istemez duygusal anlamda geri dönüşler alacaksınız. Bizi takip ettiğiniz için, beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hani merak ettiğiniz şeyler, konuşalım istediğiniz şeyler varsa bize her zaman hello@dadacreative.co'dan gönderebilirsiniz. Ben burada olmaktan, sizlere bunu anlatmaktan aşırı keyif alıyorum. Olabildiğince de bundan sonraki her süreçte bildiğim her şeyi anlatmaya devam edeceğim. Tekrar görüşmek üzere.